Tamam. 1 Ağustos'ta baş.
Ne diyor burada? Nerede o? Bunlar fındık ilgili tüm kardeşler. Ha paydaşlara sesleniyoruz ha.
He, sen onu biraz
Ee, yani çeşitli evet. evet. Bu ya bu zaten evet tarım politikalarının ülkemizde çiftçi güvenlik nokta gerektir.
onu da
Ha, evet en kısa zamanda bir fındık ee, Düzce'den e, Artvin'e kadar, Trabzon'dan Gümüşhane, Tokat'a kadar 16 il, 123 ilçe, e, 3200 köyde fındık üretimi yapılmaktadır. Tabii bir rekolte e, tayin edildi. Her zaman olduğu gibi, her yıl olduğu gibi. Fakat o İhracatçılar Birliği bu rekoltenin e, kendilerini tatmin etmediğini, yeniden rekolte e, tespiti yapılması gerektiği konusunda işte Tarım Bakanlığı'na e, e, tepkileri sonucunda yeni bir rekolte çalışması e, yapılacak.
Tamam.
Tarım Orman Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu, komisyonun belirlemiş olduğu daha doğrusu komisyonun belirlemiş olduğu rakam e, 650 bin ton civarında.
1 Ağustos'ta baş.
Fakat fındık üreticileri e, e, İhracatçılar Birliği 815 bin ton civarında bir rekolte olduğunu iddia ediyorlar. E, tabii ki vardı. Komisyon olarak e, komisyon e, bu tespiti yaptı. 650 bin tonluk Tarım e, Orman Bakanlığı'nın ukdesindeki komisyonda on, kendileri de var. Şimdi buradaki olay şu, e, buradaki olay rekolte ne kadar yüksek olursa mali, e, e, fındık fiyatı o kadar düşük olacak. Onların beklentisi fındığın fiyatını her dönem olduğu gibi, her dönem olduğu gibi aşağılarda tutmak. E, dip seviyeleri tutmak. E, bu amacı güttüklerini düşünüyoruz. Türkiye'de e, 500 bin fındık üreticisi var. Fakat sadece bunu fındığın üreticisiyle birlikte e, bağdaştırmamak lazım. Etki alanı çok fazla. Fabrikada çalışan e, bu fındık üretici ailelerinin e, yakınlarıyla birlikte yani çünkü onlara da destek oluyor. E, 5 milyon insanı etkileyen bir e, e, fındık e, olay var.
bunu e, onların e, şeysi nedir? E,
E tabii ki aynı sonuçta yani onlar ne kadar ucuza alırsa o kadar pahalıya satacaklar. Onların işine gelmiş olacak. Tabii ki onları da destekleyecekler. Yani mantık onu gerektiriyor zaten. Buradaki sorun şu. Onlar örgütlü çünkü onlar çiftçinin alın terini alıyorlar. Sonuçta para kazanıyorlar. Biz de diyoruz ki çiftçinin örgütü olmadığı için çiftçi gariban hakkını savunamıyor. Sonuçta onlar ne derse o oluyor. Fiyatı onlar koyuyorlar. E, geçen döneme baktığımız zaman 2020-21 sezonuna baktığımız zaman e, o 27 liraya aldığı fındık sonuçta indiğinde 18 liraya kadar indi. Çiftçi üretimine sıkışınca sattı. Özellikle pandemiden dolayı, ekonomik krizden dolayı satınca onlar da fiyatı çektiler çektiler. En son 18 liraya kadar fındığı indirdiler.
yani
Evet, evet tabii ki öyle. Hayır bir de şöyle bir şey var. Yani onlar mutlu olmadığı zaman biz bunu yeniden mi yapmamız gerekiyor? Yani sonuçta aynı kurulda kendileri de var. Bu zamana kadar aynı kurul çalışıyordu, işliyordu, aynı kararları veriyordu. E niye şimdi kalktık efendim? Yok ben bunu kabul etmiyorum. E niye kabul? Yarın üretici de öbürünü kabul etmeyecek, onlarınkini kabul etmeyecek. Nasıl olacak bu? Nereye varacağız biz?
Banka kurusu Şurada toplanıyor. Banka kurusu ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanlara bak ya.
Detay alayım ben görüntü detayı.
Yoksa bunu böyle koparmak bak ne oluyor biliyor musun? İşte böyle hasarlar veriyorsunuz fındığa şöyle. E bu hasar gelecek yılın mahsulünü etkiliyor. Çünkü yara alıyor burada.